Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere ıspanak başı yemeği yapacağım. Ispanaklarımı kullandım ve başlarını atmadım. Böyle değerlendirmek istedim. Ispanağın en lezzetli yeriyle size yemek tarifini anlatacağım. Bugün buyurun malzeme listemizle başlayalım. Ispanak başı yemeği için malzemelerimiz: beş yüz gram ıspanak başı şu şekilde, üç dört dal kereviz yaprağı, bir avuç nohut, üç dört yemek kaşığı domates sosu, bir adet doğranmış havuç, bir adet soğan, bir adet kapya biber, bir diş sarımsak, yarım yemek kaşığı biber salçası, yarım çay bardağından az zeytinyağı, baharatlarımız ve tuzumuz var. Evet arkadaşlar, ocağımızı yakıyoruz ve zeytinyağımı ekliyorum. Yağımız biraz ısınacak. Yağımız ısındı. Şimdi biber, soğan ve sarımsağımı ekliyorum. Yağı da biraz kavuracağım. Evet arkadaşlar, soğanımız, biberimiz ve sarımsağımız yağda kavruldu. Şimdi havucumu ekliyorum. Biraz yağda havucumuzu soteleyeceğim. Biraz sotelenecek. Arada karıştırıyorum. Salçamı ekliyorum. Biraz salçamı kavuracağım kokusu çıkana kadar. Evet arkadaşlar, salçamı kavurdum. Şimdi ıspanak başını ekliyorum. Ispanağın en lezzetli yeri. Evde kullandığınız ıspanakların kesinlikle başını bu şekilde atmayın, değerlendirin. Gerçekten bütün vitaminleri ıspanağın başında. Gördüğünüz gibi. Az soteleyeceğim. Yapışmasın diye az su ekleyeceğim. Hafif. Yeterli.
Ben e, üç dört dal kereviz yaprağı kullanıyorum aroma vermesi için. Ve gerçekten çok güzel bir kokusu var kerevizin. Kerevizin kendisini de kullanabilirsiniz isterseniz. Ben bu şekilde tercih ediyorum. Size denemenizi tavsiye ederim. Karıştıracağım. Arada çevireceğim. Biraz sotelenecek ıspanaklarımız. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi pişmeye devam ediyor. Nohudunu ekliyorum. Baharatlarını ekleyeceğim. Siz dilediğiniz baharatı kullanabilirsiniz. Domates sosu ekliyorum. Tuzunu ilave ediyorum. Çok az su ilave ediyorum. Ve pişmeye bırakıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yemeğimiz pişti, altını kapattım. Ben dinlenmeye bıraktım. Şimdi sizlere servisini yapacağım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yemeğimiz servise hazır. Gerçekten çok kolay ve pratik bir yemek oldu. Deneyecek arkadaşlara şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı ve beğeninizi bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Şimdiden hoşça kalın.